Ne haber? İlk avantajımız Efsun acıya mahkum. Kurbanlara normal saldırımız ile sekiz kere hasar verdiğimizde sönük totem Efsun totemi haline gelir ve tüm kurbanları lanetler. Normal saldırımız ile hasar verdiğimiz kurbanlar on beş saniyeliğine yüzde beş topal etkisi haline girer. Yavaşlıyor yani. Bence çok zahmetli ve gereksiz çöp bir perk bu. Kullanmaya değmez. İkinci perkümüz Ebediyen Dolaşık. Bir kurban hasar aldığında bir nişan kazanırsın. En fazla sekiz nişan kazanabilirsin. Her bir nişan için kurbanları yüzde dört daha hızlı kaldırır, yere bırakır ve kancaya asarsın. Bu da çok kötü. Üçüncü avantajımız kimse özgür değil. Bir kurbanın ilk kez kanca taktığında bir nişan kazanırsın, en fazla dört nişan kazanabilirsin. Tüm jeneratörler tamamında bütün pencereler ve dikey paletler her bir nişan başına on altı saniyede herhangi bir oyuncu için kullanılmaz hale gelir. Yani bu güzel bir perk olabilirmiş ama on altı saniye çok kısa. Bunu uzatmaları lazım bence. Bu da kötü. Karakterin özelliği de böyle. Burayı okumayacağım. Oyun içinde anlatacağım bunları adım adım. Meraklısı varsa durdurup okuyabilir. Geçelim maça. Avantaj olarak hayvani güç, yankılanan acı, ölüm düğmesi ve yoz müdahale tercih ettim. Eklenti olarak da Rize'nin gözlüğü ve kan lekeli mendil. Şimdi yarım saat maç arayalım. Keşke Discord'a gelseniz de beraber çekseydik. on yıl maç arayıp bulamadığım için botlarla oynamaya karar verdim. Oyunun başında iki tane dişimiz oluyor. Ve birini ısırırsak eğer hiddet moduna girdiğimizde üçe çıkıyor. Ayrıca palet ve camlardan hızlıca atlayabiliyoruz ama bu çok da önemli değil palet ve cam kısmı. Çünkü çoğu şeyi etkilemiyor. Özelliğimiz Blight gibi bu arada. İlk önce bir yeri atlamamız gerekiyor. Sonra da ısırmamız gerekiyor. Evet, botlar beni mahvediyor şu an. Şöyle atlasam. Bak diş çıktı. Atladım, ısırdım. Sol tıkla. Adamı derin yaraya soktuk ve bir tane marka çıktı adamın üstünde. Bu ne oluyor? Bizim hiddet moduna girdiğimizi gösteriyor. Hiddet modunda da dediğim gibi böyle camlardan falan hızlı atlayabiliyoruz. Ama özelliğimizi sıfırlıyor bu da ki bence kötü bir şey bayağı. Onun dışında özelliğimize yön veremiyoruz bu arada böyle. Orada şey denedim. Bazen atlarken havada M bir atabiliyoruz ki bunun bence karakterin kendi özelliği olması lazım. Deneyeceğim yine. Böyle yaptık. Bug'a girdim. C T R ile kapattım modu. Gel seni asalım. Karakter bence güçlü ama ustalaşması zor gibi duruyor. Ama eliniz alışırsa bence en azından bir A tier'ı var. Böyle havada vurmasını da etke-, eklerlerse özelliğine vurabilirdim burada. Botlara bütün güçlü özellikleri koydum burada. Perkleri. Böyle güzel analiz yapabilelim. Light falan, unbreakable her şeyi koydum.
Şöyle seni ısırdım. Onun dışında çok da bir mevzusu yok özelliğinin. İşte oyun başında sadece iki dash'le başlıyorsun. Duvara atlıyorsun, birini ısırıyorsun, üçe çıkartıyorsun. Ne yapıyorsun bot? üçe çıkartıyorsun işte. Öyle örümcek adam gibi geziyorsun diyebiliriz ama aslında örümcek adam gibi değil aslında. Böyle havaya atlarsanız eğer daha yavaş gidiyor gibime geliyor bana bak. Mesela şöyle atlasam daha az mesafe kat ediyor gibi. Ve birazcık daha ortadan alsam biraz daha ileri gidiyor gibi şu an. Onun dışında tepelere çıkamıyoruz. Özelliğim gelsin. Bakın mesela şöyle yapsam atlayamıyorum yukarıya hiçbir şekilde. Bence onu da eklemeleri lazım. Dediğim gibi çok da karışık değil katil. Yanlış yaptım. Havada vurmaya çalışıyordum yine. Onun dışında, onun dışında sayacı mı eklesem acaba videoya? <laughs> Onun dışında Legion bayağı bufflandı. Bazı eklentileri direkt özelliğine eklendi. İşte daha hızlı koşuyor falan. Cart curt bir şeyler geldi. Tam okumadım onlara. Onlara bakmayacağım, göstermeyeceğim o videoda. Tam böyle yayınlandığında bakarız onlara. Ayrıyetten Xenomorph bayağı bir nerf yedi. Bufflayacaklardı sözde ama nerf demişler tam aksine. Yanma efekti üzerinize daha çok duruyor ve bu sizin için bayağı bir kötü bir şey. E çünkü özelliğiniz daha geç doluyor ve yanma efektinden daha yavaş kurtuluyorsunuz. M ikiniz de nerf yedi. Daha yavaş atıyor M ikiyi artık Xenomorph kuyruk saldırısı daha yavaş gidiyor. Seni böyle ısırsam. Başka ne geldi? Nurse'ün e, Blink'inden sonraki toparlanma süresi azaldı. Nurse'ü buffladılar yani kısacası. <laughs> Gerek var mıydı? Bence yoktu ama bufflamışlar Nurse'ü de yalandan. Katil böyle yani kısacası. Birkaç kostüm de gelecek bu arada. Onları da koyarım ekranın köşesine. Bakarsınız oradan. Wesker'la Blight ve Legion karışımı gibi bir şey olmuş böyle katil. Ama oy- oynaması eğlenceli bence. Mesela yaralı adamı ısırdığımda şey yapamıyorum, düşüremiyorum. Öyle bir kötü yanı var. Ama öyle olsaydı çok güçlü olurdu çünkü saçma sapan yerlerden yakalayabiliyorsunuz adamları. Ama P T B tabii yani çoğu şey değişebilir yani belli olmaz. Belki daha güçlü gelir direkt oyuna ya da daha güçsüz gelebilir, belli olmuyor yani. Ne oldu lan, orada birini mi ısırdım ben? Anlamadım. Karakter bayağı bug'lı bu arada ya. Tazı ustası gibi umarım şey olmaz. Bir facia çıkartmazlar yine. Çok eğlenceli ya böyle gezmesi. <laughs> Şöyle yön vermeye çalışıyorum da veremiyorum ya. Asla olmuyor yani. Hem mouse olmuyor hem klavyeden olmuyor. Şöyle sana havada vursam vuramadım. A- Aksine geri attı beni oyun. Güçlü ve daha eğlenceli olma potansiyeli çok yüksek katilin bu arada. Bayağı Evet. Böyle saçma sapan bug'lar var. Animasyonları falan çok hoşuma gitti benim. Aynı animedeki gibi yapmışlar da. Çok fazla ahlıyor, uhluyor. Onu sevmedim sadece. O biraz rahatsız etmeye başladı. Baş ağrıtıyor yani. Seni de ısırdık. Şöyle vurabilir miyim? Yok. Neye göre tetikleniyor anlamadım o bug. Yapmaya çalışıyorum bayağıdır ama bir kere yapabildik. Eklentileri falan da videonun sonuna doğru böyle üzerinden geçerim, okumam büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla şey var. Yine vuramadık havada. Şu havada vurma özelliğinin gerçekten eklenmesi lazım bence. O eklenirse çok eğlenceli ve güçlü olur. Bakın bu yaptığımız sakın yapmayın. Hem siz deli yavaşlıyorsunuz hem de yani hiçbir işe yaramıyor yani. Hop yaptım yine. Ama C T R ile bozmam gerekiyor, bunu unuttum. Karakter hakkında konuşmak istiyorum aslında da. Yani çok da bir mevzusu olmadığı için böyle atlayıp vuruyorsun sadece yani. Ayağım mobil ama kovalamacaları güçsüz gibi duruyor şu anlık. Şu botu bulabilirsem Mori'yi de göstereceğim. Atladık. Isırdık. Hiç önünde galiba bunun. Aa nasıl lan? Burada tutmam lazım. Paleti bu taraftan kırdım. Light'la uzadı tabi. Bak bu tile mesela yeni şu an. iki ve sekizdeki şeye benziyor. Ee, It varındaki şeye benziyor. Loop'a benziyor. Yat artık sen de. Mori'yi göstereyim insanlara. Şöyle açığa şey yapayım bunu. Mori'miz de böyle biraz ergenimsi ama tatlı. Şöyle eklentileri de göstereyim size. Meraklısı varsa durdurup okuyabilir. Videonun gereksiz uzamasını istemiyorum çünkü. Bu da etkinlik dalgası fıskası. Diğer videoda görüşürüz. Hadi öptüm, bye bye.